Evet, bugünkü deneyimizde suyun kaynama noktasını tespit edeceğiz. Deneyde ısıtıcı kaynağı, kullandığımız malzemeler birer glass, su ve termometre. Bu arada koymuş olduğumuz suyun sıcaklığı 84 derece ve buharlaşmanın olduğunu görüyoruz. Şöyle tabağımızı koyduğumuzda, evet, buharlaşma var. Buharlaşma maddenin sıvıdan gaza haline geçmesidir. Evet, tabağı kaldırıp şöyle baktığımızda, evet, su damlalarının oluştuğunu görüyoruz. Su damlaları yani nereden nereye geçiş? Gazdan sıvıya geçiş. Bunun adına yoğunlaşma diyoruz. Yani buharlaşmanın tam tersi. Evet, sıcaklık 82 derece. Isıtıcı kaynağımı açıyorum. Maddeye ısı veriyoruz. Sıcaklığı yükselsin. Evet, sıcaklık yükseliyor. 81 derece. Bakalım buharlaşma ne düzeyde? Sıcaklık artıyor çünkü bu arada. Tabağa koyuyorum. Oo, evet, tabağı bırakır bırakmaz buğulandığını görüyoruz. Tabağı şöyle, evet, şöyle çeviriyorum. Şimdi daha net görülüyor. Evet, tabakta su damlaları oluştu. Yani yoğunlaşarak gaz sıvıya dönüştü. Buharlaşmanın tam tersi. Demek ki buharlaşma ve yoğunlaşma her sıcaklıkta gerçekleşebilen bir olaydır. Buharlaşırken maddenin sıcaklığı ne yapabiliyor bu arada? Artabiliyor. Evet. Sıcaklığımız yükseliyor. Şöyle gösterelim. 85 dereceye kadar çıktı. 85, 86, 87 ama durmak bilmiyor. 88, 89, 90. Evet, buharlaşma daha da hızlıca artıyor. 91 derece. Şu an sıcaklığımız 92 derece, 93 derece, 93, 94 derece ve tabii ki buharlaşma daha da arttı. 94. Evet. 96 derece, 97 derece. Buharlaşmaya bakalım. Tabağa bırakıyorum şu şekilde. Oo, evet. Bakın. Ve tabağı birazcık havaya kaldırdığımızda hemen yoğunlaşan sıvıları görebiliyoruz. Evet, buharlaşmanın tersi yoğunlaşma. Bu arada sıcaklık 99'a geldi. Ama halen daha durmadı yükselme. Bakalım nerede duracak? İşte o durduğu nokta bizim için kaynama noktasıdır.
99 derece. Evet. Bu arada buharlaşmada da hızlanma gerçekleşti. Evet. Şöyle tutuyorum. Evet, 100 dereceye geldi. Evet, şu anda sıcaklığımız 100 derece. Bakalım daha artacak mı? Evet, sıcaklık 100 derece, 100 santigrat derece. Alttan ısı alıyor. Sıcaklık 100 derece. Evet, 100 santigrat derece. Evet, halen daha 100 santigrat derece. Alttan ısı alıyor. Bu arada madde hangi hallerde onu bir görelim. Hem sıvı hem kabarcıkları görüyoruz gaz halinde. Sıcaklık kaç derece? 100 derece. Evet, kaynama noktasını bulduk. Suyun kaynama noktası demek ki 100 santigrat derecedir. Nereden anlıyoruz? Isı alıyor ama sıcaklığı değişmiyor, artmıyor. Evet, sıcaklık halen daha 100 derece. İşte kaynama anı bu an. Suyun kaynama noktası 100 derece. Evet, şöyle termometreyi bıraktım. Evet, bakın 100 derece. Evet, ne zamana kadar 100 olacak? Tamamı gaz haline geçene kadar. Evet, kaynama noktası. Tekrar bakıyorum. Bakın tekrar 100 santigrat derece. Artmıyor. Evet, sıcaklık artmıyor. Halbuki ısı alıyor alttan ama sıcaklık artmıyor. Aldığı ısıyı ne yapmada kullanıyor? Tabii ki sıvıdan gaza geçişte kullanıyor. Sıvıdan gaza geçişte kullanıyor. Evet. Demek ki suyun kaynama noktası 100 santigrat derece. Evet. Isı alıyor. Sıvı ve gaz olmak üzere iki halde ama sıcaklık yine 100 derece. Evet. Isı alıyor. Sıcaklık yine 100 derece. Tamamı gaza geçene kadar 100 derece olmaya devam edecektir.